Wissen Schafft`s.
Merhabalar, ben Şera, moleküler biyoloğum. Bugün sizlerle bağışıklık sistemi hakkında bilgi edineceğiz. Vücudumuzun istenmeyen davetsiz misafirleri yenmek için bir ordusu bulunmaktadır. Bu ordu bağışıklık sistemidir. Bağışıklık sisteminin acil polis memurları ve özel görev gücü olarak ikiye ayrıldığını hayal edebilirsiniz. Polis memurları bizim doğuştan gelen bağışıklık sistemi dediğimiz şeydir. Doğuştan gelen bağışıklık sistemine ait hücreler vücutta dolaşarak istenmeyen, vücuda ait olmayan maddeleri tespit eder ve bağışıklık sistemini harekete geçirirler. Doğuştan gelen bağışıklık hücreleri virüs materyalini toplarken bu materyali küçük parçalara ayırırlar. Bu küçük parçalar polis memurları ve özel görev gücünün buluştuğu kesişim noktaları olarak hizmet veren lenf bezlerine taşınır. Polis memurları bu maddeleri bağışıklık sisteminde adaptif bağışıklık sistemi olarak adlandırılan ve T ve B hücrelerinden oluşan özel kuvvetlerine gösterirler. Her bir T ve B hücresi yalnızca belirli bir virüs parçası ile etkileşime geçebilir. Polisler etrafta dolaşır ve virüs parçasını çeşitli T ve B hücrelerine gösterirler. Virüs parçasına mükemmel bir şekilde uyan bir hücre bulduklarında bu hücreler alarma geçerek vücudu savunmak için süper güçler geliştirir. Bu süper güçlerden biri hücrelerin hızla bölünerek çoğalmalarıdır. Böylece vücut davetsiz misafirlerle savaşmaya hazır bir dizi savunucuya sahip olur. Başka bir süper güç davetsiz misafirleri vücuttan uzaklaştıracak antibodiler gibi moleküllerin salınmasıdır. Bir önemli süper güç ise birkaç özel hücrenin uzun bir süre, hatta bazen yıllarca depolanmasıdır. Böylece vücut davetsiz misafir hakkında bir hafızaya sahip olur. Bu patojen vücudumuza tekrar saldırdığında hücreler patojeni hemen tanır ve çok daha büyük bir hızla savaşmaya hazır hale gelirler. Buna bağışıklık oluşturmak diyoruz.